Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Liverpool Street'teyiz. Bağımlılığı konuşacağız. Sigara, alkol, kumar bağımlılığı ve kurtulabilir miyiz? Bunları konuşacağız. Yanımızda Profesör Doktor Ömer Geçici var. Hocam, bugün bağımlılığı konuşacağız. Aslında uzun zamandır planlıyorduk bu programı yapmayı. Çünkü insanlar bazen bağımlılık nedir bilmiyorlar. Bir kahveye bile bağımlı olabiliyoruz. Şimdi bizlere bugün bağımlılık nedir hocam? Kimlere bağımlı denir? Bunu anlatır mısınız lütfen?
Evet, öncelikle hoş geldiniz Fatma Hanım. Bu soğuk havada burada böyle misafirimiz oldunuz.
Hoş bulduk hocam. Evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, bağımlılık insanlığın önemli bir problemi. Ama tabii her madde kullanana, alkol kullanana ya da işte online oyunlar oynayanına bağımlı demiyoruz biz. Ee, bir kişiye bağımlı diyebilmek için bazı şartlar gerekiyor. Bu şartlardan en önemlisi belki kişinin sosyal aktivitesinin, insanlarla iletişiminin, aile hayatının, iş hayatının, fiziksel sağlığının etkilenmiş olması. O zaman maddeye bağlı, alkole bağlı ya da bağımlılık yapan herhangi bir şeye bağlı bir mental ya da davranışsal bozukluktan bahsediyoruz. Ve bunların bunlar, bu, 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 bu tür şeylerde insanlara, insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi e, bazen insanlar mental sorunlardan dolayı, mesela işte bunu sorarken şunu da açmanızı istiyorum. Çocuklarımızın yanında canım sıkıldı bir sigara içeceğim. Efkarlandım bir sigara içeceğim. Eşim beni mutsuz etti, ben kumara yöneldim gibi gibi.
Evet, yani bağımlılığın oluşumunda herhangi bir maddeye başlamada önemli bir unsur mental hastalıklar. Bunlardan biri mesela panik bozukluk, depresyon, başka problemler, A D H D çok önemli bir problem. Ve bunlar sebebiyle insanlar bir maddeyi, alkolü ya da mesela bilgisayar oyunlarını, online oyunları oynayabiliyorlar ve bunlar arttıkça da bağımlılık haline geliyor. Kişiler mesela daha rahat uyumak için bakıyorsunuz alkol kullanıyor ya da weed dedikleri marihuana, esrar kullanıyorlar.
Hı hı.
Ve sonra adım adım buna bağımlılığa doğru gidebiliyorlar. Dolayısıyla aslında bağımlılıkta çok önemli bir şeye değindiniz. Öğrenme teorisi de çok önemli bir altyapıdır. Aile içinde böyle e, hareketler, davranışlar sergileyen ebeveynler ya da büyükler çocuklarına bir yönüyle o sıkıntılı hallerde herhangi bir şey, madde kullanma, bir çözüm gibi göstere, gösteriyorlar onu.
Çözüm. Evet.
Bu, bundan da dolayısıyla kaçınmak gerekiyor gerçekten. Ayrıca tabii maddeler de, alkol de çok ciddi psikiyatrik hastalıklara sebep olabiliyor. Bunlar arasında şizofreni mesela, şizofreni benzeri durumlar, panik bozukluk, depresyon, e, ciddi sosyal problemlere sebep olabiliyorlar. Ayrılıklara sebep olabiliyorlar.
Evet.
Evliliklerin dağılma, ailelerin dağılmasına sebep olabiliyorlar. Dolayısıyla çok aslında ciddi bir problem.
Şimdi e, Kime bağımlı diyebiliriz? Mesela ben sabah kahve içmeden güne uyanamıyorum hocam, başlayamıyorum. Başım ağrıyor, vücudum istiyor. Kafein bağımlısıyım ben. Ama tedavi de olmak istemiyorum. Çünkü bunun kimseye hiçbir zararı yok. Kendime, hayat, yaşamıma hiçbir zararı yok. Ama bağımlı mı bağımlı diyebiliriz. Yoksunluk duygusu mu bizde o bağımlılık hissini yaratıyor? Yani yoksunluk hissettiğimiz zaman, mesela yoksunluk dediğimiz zaman da hocam alışmadığımız bir duyguyu bilemeyiz. Yani e, önce ona alışıp sonra ondan mahrum kalıyoruz ve o zaman mı hissediyoruz? Ya ben bu, buna bağımlıyım. Bunu bize açar mısınız? Yoksunluk duygusu nedir? Nasıl oluşuyor?
Evet. Şimdi kahve, kafein kullanımı ve bağımlılığı çok ayrı bir şey ama yoksunluk dediğimizde gerçekten yoksunluk sendromu bağımlılığın önemli bir parçası. Her, herhangi bağımlılık yapan her maddede farklı farklı yoksunluk şekilleri görebiliriz biz. Alkolde bu çok farklıdır, sigarada farklıdır. Mesela işte çok daha ağır bağımlılık yapan maddeler kokain gibi, kok gibi ya da metilfenidat gibi ya da ne bileyim e, eroin gibi şeylerde çok çok daha farklı. İç sıkıntısı gibi, uykusuzluk gibi, öfke patlamaları gibi. E, hatta mesela alkolün yoksunluğunda epileptik ataklar gibi şeyler görebiliriz. Çok ağır sem- e, semptomlar ya da şikayetler görebiliriz. Onun için yoksunluk bağımlılığın önemli bir parçasıdır ve e, her bir maddenin yoksunluğu da farklı şekilde yansır kliniğe.
Şimdi hocam başlamak da bilmiyorum, hani kimisi okulda çocuklarıma mesela hep uyarıyorum. Birileri size bunu içiyorum çok iyi geliyor, bunu denedim çok iyi geliyor, işte sen korkaksın, sen yapmıyorsun gibi başlamak da aslında bir adım. Bu da mental sağlık ile ilgili bir şeyim. Çünkü ben de mesela şey cesareti yok. on dört yaşında geldim ben İngiltere'ye. Hiçbir madde kullanmadım. Çünkü korkarım yani. Etkisi ne bilmiyorum. Bilmediğim bir şey. Bilmediğim bir dünyaya mı dalacağım? Başıma ne gelecek? Yani bilmiyorum. Bunu da birazcık değerlendirirseniz. Çünkü genç yaşta maddeye başlayacak olan kardeşlerimize hep sesleniyorum. Radyo programında da bunu dile getiriyorum. Alkol, sigara, madde her ne olursa olsun. En büyük başarı başlamamak. Çünkü başladıktan sonra o bırakma süreci, o tedavi süreci biraz insanları zorluyor. Bununla ilgili konuşalım istiyorum biraz. Neden başlarız böyle bir şeye?
Çok önemli bir nokta bu. Kişinin kendisini bilmesi, kendi yapısını bilmesi çok önemli. Bazı mesela bağımlılığın genetik bir yönü var, ailesel bir yönü var. Bir kişinin ailesinde bağımlı olan kişiler alkol kullanımının yoğun olduğunu biliyorsa, sigara bağımlılığının yoğun olduğunu biliyorsa, başka maddelere karşı bir bağımlılığın olduğunu biliyorsa, o kişi belki öncelikle herhangi bir maddeyi, sigarayı dahi denememek, denemekten kaçınmalı.
Dolayısıyla kişinin kendini bilmesi, ya ben buna bağımlı olabilirim deyip uzak durması çok önemli. Başka bir şey de tabii ki bütün bağımlılıklar ilk adımla başlıyor. İlk denemeyle başlıyor. Onun için bağımlılıktan korunmak istiyorsak onun o zarar verici, bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durup el sürmemek en güzeli, en önemlisi. Ve benim bu bağımlılık konusunda çalışmaya başladığım sürece hep söylediğim bir şey var. Hani kötülüklerin anası alkol derler ya, ben de babası sigara derim. Dolayısıyla da hani belki de sigaraya başlamamak diğer bağımlı yapıcı maddelerden de uzak durmak anlamı taşır.
Kesinlikle öyle. Hocam şimdi bağımlılık derken e, ben kahve kahve örneğini verdim ama yemeğe de bağımlı olan insanlar var mesela çevremde. Aşeriyor. Bugün çiğ köfte yemem gerekiyor deyip çiğ köfteyi o gün yiyor. Yemeğe de bağımlı olabilir miyiz?
Evet, yani şimdi bağımlılık var, bir de bağlılık var. Ben iki tane şeyden e, bahsediyorum, sözcükten, kelimeden bahsediyorum bunu ayırt ederken. Aslında bağlılık, bağlılığa bakarsanız sağlıklı bir şeydir bağlılık. Ama bağımlılık sağlıksızdır. Bir kişi ailesine bağlı olabilir, annesine bağlı olabilir, hayata bağlı olabilir, işine bağlı olabilir.
Hmm. Yemeğe düşkün olabilir.
Ama bir nokta var ki bağımlılık çok farklıdır. Bir kişi annesine bile bağımlı olabilir.
Hmm.
Bir kişi insana bile bağımlı olabilir, eşine bağımlı olabilir. Ne demek burada? O annesine bağımlılık demek artık annesiz bir şey yapmakta zorlanıyorsa, örneğin gençlerimiz var, üniversiteye gidiyorlar farklı bir şehre.
Hiçbir şey yapamıyor. Karar veremiyor. Evet.
Bir ay dayanamıyorlar, tekrar okulu bırakıp geliyorlar evlerine.
Anneye bağımlı.
Evet, aileye bağımlı, anneye bağımlı. Dikkat edin. O zaman bağımlılık ne? Kişi kendine zarar vermeye başlamışsa, çevresine zarar vermeye başlamışsa, sosyal açıdan, iletişim açısından, fiziksel açıdan, mental açıdan zarar vermeye başlamışsa, hangi hareket olursa olsun, hangi şey olursa, madde olursa olsun bağımlı hale gelebiliyor. Demek de, aynı şekilde yemeğe de bağımlı oluyoruz. İşte obezitenin belki de temel e, temelinde yatan ana unsur bu.
Evet. Şimdi Liverpool Street tren istasyonunun tam karşısındayız. İzleyiciler merak etmiştir. Neden buradayız Ömer Hocam?
Evet, tam bu güzel konumda, tam Liverpool Station karşısında bir kliniğimiz var. Blue Medi Life Clinic. Burada biz az önce bahsettiğimiz bağımlılıkla ilgili problemleri olan, alkolle ya da diğer maddelerle alakalı, online gamingle alakalı ya da kumarla alakalı problemleri olan insanlara destek olmaya çalışıyoruz.
Tedavi merkezindeyiz yani.
İsterseniz buyurun gezelim birlikte, görün.
Geçelim hocam, geçelim. Bu arada Ömer hocamız ayrıyeten N H S'te de çalışıyor.
Buyurun lütfen.
Onu yakından biraz tanıyalım. Gelin bakalım.
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun Fatma Hanım.
Geçelim. Hocam kaç yıldır var bu klinik?
üç yıldır buradayız. Çünkü burası çok merkezi bir yer. Biliyorsunuz tren istasyonuna İngiltere'nin birçok yerinden ulaşım var ve birçok İngiltere'nin birçok şehrinden hastalarımız var, buraya gelip gidiyorlar.
Examination room, burası sizin odanız oluyor.
Evet.
Geçelim odanıza hocam.
Evet.
Ee, kliniği gezeceğim birazdan.
Evet.
Yaptığınız e, uygulamalardan bahsedeceğiz birazdan. Sizi biraz tanıyalım. Ömer Bey kimdir?
Evet.
Kaç yıldır İngiltere'de ne işle uğraşır?
Evet.
N H S'te de çalıştığınızı biliyoruz. Şöyle yakından tanısın izleyiciler sizi.
Evet. Yaklaşık dokuz yıl oldu İngiltere'deyim ama iki, bin dokuz yüz doksan yediden beri psikiyatrinin içindeyim. Ve bu ne demek? Hemen hemen yirmi yedi yıl mı oluyor? yirmi yedi yıldır psikiyatristim. Türkiye'de psikiyatri profesörüydüm. Özellikle e, Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde bağımlılık merkezi, AMBAUM dediğimiz bağımlılık merkezini bir yönüyle yeniden kurdum. Orayı yönettim. Oranın hocalığını yaptım. Orada birçok bağımlılık hastasıyla uğraştım. Dolayısıyla bir bağımlılık uzmanlık alanım var benim.
Oradaki deneyim ve tecrübelerinizi aslında İngiltere'ye taşıdınız. Burada Türkçe konuşan toplumumuza hizmet vermek üzere.
Bir yönüyle evet. Doğru, doğru. Burada da şu anda N H S'te A D H D timinde çalışıyorum. Dolayısıyla A D H D expert yönüm de var. A D H D uzmanıyım aynı zamanda. Aslında bağımlılıkla A D H D birbirleriyle çok bağlantılı hastalıklar. A D H D hastalık, hastalarında çok fazla bağımlılık görebiliyoruz ve bağımlı hastalarda da ciddi şekilde A D H D e, tanısı görebiliyoruz. Dolayısıyla çok komorbid, bir, birbiriyle ilişkili hastalıklar bunlar.
Çok, evet.
E, burada da böyle private olarak birçok psikolog arkadaşın desteğiyle birlikte e, hastalarımıza ya da insanlarımıza destek olmaya çalışıyoruz.
Şimdi bağımlılık e, tedavisi ve sürecinden bahsedelim biraz. Bu süreç nasıl işliyor? İşte ben bir bağımlılığım var ve size geldim. Dedim ki hocam benim bu bu konuda zorlanıyorum. Nasıl bir tedavi süreci işliyor? Ya da benim bağımlı olup olmadığımı nasıl anlıyorsunuz? Yani neye göre karar veriyorsunuz? Mesela ben haftanın kaç günü işte atıyorum günde iki paket sigara içiyorum ama ben bağımlı değilim hocam. Yani
Yani şöyle diyeyim, öncelikle hani bağımlılık demeyelim de bir kişinin bir madde kullanımı var ya da alkol kullanımı var ya da hani hayatını etkileyen e, devamlı yapa geldiği bir problem var. İlk önce bu kişiye zarar veriyor mu vermiyor mu ona bakıyoruz biz. Kişinin hayatını etkiliyor mu etkilemiyor mu ona bakıyoruz biz.
hayatı derken ilişkisi, sosyal yaşamı, iş hayatı, bunlara göre mi değerlendiriyorsunuz?
Evet. Tabii ki aile hayatı, fiziksel hastalıkları, ne bileyim yani işte bir biliyorsunuz alkol kullanan bakıyorsunuz midesi etkileniyor, bakıyorsunuz karaciğer etkileniyor, başka şeyler olabiliyor.
Ee, sigara kullanan da başka şeyler olabiliyor. İşte diğer maddelerde bakıyorsunuz ki çok hızlı bağımlılıklar gelişmiş, çok farklı semptomlarla geliyorlar. Bağımlılığın ayrı ayrı, ayrı semptomları var ama onlardan şimdi bahsetmek istemiyorum. Ama temel problem burada bir kişinin aile hayatının, sosyal ilişkilerinin, iş ilişkilerinin, iş hayatının ve fiziksel sağlığının etkileniyor olması. O zaman insanlara biz destek vermeye çalışıyoruz. İnsanlar da o zaman bizden yardım istiyor, yardım almaya çalışıyorlar.
Hocam şimdi madde madde değerlendirmenizi istersem aile, ilişkiler, iş hayatı, maddiyat kaçıncı sıraya girer sizce? Beş madde halinde düşünürsek eğer.
Ek- ekonomi. Ekonomiden diyorsunuz, finansal şeyden diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki
Tabii ki yani şimdi bağımlılık yapan maddelerin ya da ne bileyim alkolün falan baktığınızda birçoğu ciddi şekilde para harcatan şeyler. Yani bakıyorsunuz işte kokain ciddi pahalı bir şey ya da kumar. Zaten para veriyorsunuz, paranızla oynuyorsunuz. Dolayısıyla kişiler bu bağımlılık sebebiyle ciddi ekonomik kayba giriyorlar.
ekonomik kayıp kaçıncı sıraya girer yani listede? Size gelenler mesela ailemle, eşimle anlaşamıyorum, çocuklarıma vakit ayıramıyorum, işimi yapamıyorum derken kaçıncı sıraya ekliyorlar yani?
Yani şöyle diyeyim, ekonomik baktığınızda bak
Geçinemiyoruz hocam, buna, bu lanete veriyorum ben, para eve yetmiyor.
baktığınızda belki fiziksel sağlık ve mental sağlığı bire koyarsak ekonomiyi ikiye koyarız. Çünkü ekonomi demek kişisel ilişkilerde çok yakından etkileyen bir şey. İş hayatı zaten onunla çok ilişkili. Ne bileyim evlilik hayatı onunla çok ilişkili. Dolayısıyla ciddi etkileyen bir şey. Bakıyorsunuz insanlar evini satmış. Yani kumar oynadığı için ya da eroin, alkole, gece hayatını harcadığı için evini satmış bakıyorsunuz. Çocuğunun, eşinin, ailesinin yaşadığı evini satmış. Dolayısıyla ekonomi cidden ön plana çıkabiliyor yani finansal hayat.
Bunu, bunu sormamın sebebi çünkü e, bu bağımlılık öyle zengin işi değil hocam <laughs> yani. Çeşmenin suyu nereden geliyor diye sorarlar.
Evet.
Şimdi tedavi süreci nasıl işliyor? Geldik size konuşma, ardından neler yapıyorsunuz?
Tabii ki ilk önce bir tanı. Yani gerçekten bu bir problem mi?
Tanı.
Ee, problemse problemin boyutları neler? Ve neler yapmak lazım? Bunu planlamak lazım. Onun için de ilk önce sıklıkla e, kişileri ben görüyorum, hastaları ben görüyorum ve tanısını, yapılması gerekenleri belirliyorum. Ondan sonra e, kendi timimle, arkadaşlarımla, psikolog arkadaşımla oturup ne yapacağız, ne yapabiliriz diye konuşuyoruz. E, bu bağımlılığın tedavisinde muhakkak ki ilaçlar var. Muhakkak ki terapiler, terapiler içinde işte bilişsel davranış terapiler, hipnoterapiler, grup terapileri, bunların hepsi var. Ee, ve buna ek olarak da bizim başka bir önemli tedavimiz T M S dediğimiz transkraniyal manyetik stimülasyon tedavimiz var. Ee, bunları kapsamlı şekilde e, hastalarımıza sunabiliyoruz.
Paket halinde sunuyor musunuz danışanlar? Mesela şu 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 yöntemler var.
Tabii ki.
Hocam ana kaynağı işte ne dedik? Genetik faktörler dedik. Ortam, arkadaş ortamı mesela ne kadar etkiliyor? Tedavi sürecine giren, başlayan bir kişiye önerilerde bulunuyor musunuz? Mesela sigarayı bırakmak istiyorsa sigara içen ortamdan uzak dur.
Tabii ki.
Kumar alışkanlığı varsa geçme, önünden geçme. Bir arkadaş ile buluşacaksan orayı bahane etme, oraya gitme, o makinaları görme. Bu tarz öneriler, tavsiyelerde de bulunuyor musunuz?
Tabii ki. Tabii ki de yani davranışsal şeylerdir bunlar ve çok önemlidir. Riskleri belirliyoruz. O riskler, bahsettiğiniz şeyler risklerin arasında ve bu risklerle nasıl baş etmesi gerektiğini hastalara öğretiyoruz, öğretmeye çalışıyoruz, anlatıyoruz ve dediğiniz gibi yani bunları parça parça yerleştiriyoruz.
Risk faktörleri nelerdir? Ne güzel. Kliniği gezelim biraz.
Evet, buyurun.
Ee, şöyle kliniği de tanıyalım. Yaklaşık üç yıldır buradasınız. Şuradan başlayalım bu bölümden hocam.
Buyurun.
Geçelim.
Buyurun.
Nedir bu oda?
Evet, bu oda terapi odası. Psikoterapilerin yapıldığı ana oda burası. Buralarda e, burada hastalarımıza yönelik bağımlılık terapisi de yapılıyor. Depresyon, anksiyete terapisi de yapılıyor. Eş terapileri de yapılıyor. Cinsel terapiler de yapılıyor. E, birçok terapist arkadaşımızla çalışıyoruz burada.
Aileler için var mı herhangi bir şey?
Tabii ki aile eş tedavisi, eş terapisi ve aile terapisi de yapılıyor. Taşkın hocamız da geldi bakın terapilerden bahsederken.
Merhabalar hocam.
Merhabalar. Taşkın hocam bizim terapilerden sorumlu psikolog arkadaşımız. Çok değerli, kıymetli, yani birçok psikoloğa dokunmuş, Türkiye'de hocalık yapmış bir psikolog arkadaşımız.
Siz de biraz tanıyalım hocam.
Merhabalar, Taşkın Tanrıkulu benim ismim. Ee, ben psikoloji doktoruyum. Psikoterapistim aynı zamanda. Ee, sekiz senedir İngiltere'deyim. Ee, burada e, Blue Medilife'da psikoterapist olarak e, hastalarımıza, danışanlarımıza hizmet veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz de kliniği keşfetmeye devam edelim. T M S odanız var. Bir de gelirken bir çocuk odası gördüm hocam.
Evet, evet.
Ondan da bahsedelim. Taşkın hocamız tekrar teşekkürler.
Orası çok, orası çok renkli.
Evet.
Ee, şöyle isterseniz buyurun orayı da gösterelim size.
Geçelim, bir gösterelim. Ne yapılıyor bu odada hocam?
Burası play terapi odası. Çocuklara yönelik burası. Çocuk psikologlarımız burada çocuklara yönelik play terapi, oyun terapisi yapıyorlar. Ee, Çok verimli geçen terapiler oluyor burada.
Kaç yaşındaki çocuklara terapi uygulanıyor?
Yani bu oyun terapisi hemen hemen ergenliğe kadar yapılan bir terapi yöntemi.
Özel çocuklar için mi hocam? Psikolojik bir travma yaşamış, e, tedaviye ihtiyacı olan çocuklar mı?
Hemen hemen her türlü çocukluk dönemi mental problemler yaşayan ya da özel problemleri olan çocuklara uygulanan terapiler bunlar. Mesela e, psikolog arkadaşların Otistik Spectrum Disorder'da olan çocuklara yaptıkları oyun terapileri var burada mesela. Her bir durum için farklı farklı terapiler uyguluyorlar.
Teşekkür ederim hocam. İlgilenen aileler e, arayıp size ulaşabilirler.
Rica ederim. Evet, burası da T M S odamız. Transkraniyal manyetik stimülasyon odamız.
Şimdi hocam T M S cihazı ile e, sadece bağımlılık e, tedavisinde mi kullanıyorsunuz ya da farklı farklı tedavilerde de bu cihaz kullanılıyor mu?
Evet. Transkraniyal manyetik stimülasyonun asıl aslında kullanıldığı alan depresyon ve anksiyete alanı. Ve orada hem Amerikan sağlık sistemi hem de buradaki İngiltere sağlık sistemi NICE kabul etmiş ve aktif olarak kullanıyorlar. Dirençli depresyon özellikle. Ve N H S'in de kullandığı bir şey bu. Ee, bağımlılıkta oldukça faydalı. Anksiyete bozukluklarında oldukça faydalı bir cihaz ve biz de bağımlılıkta kullanıyoruz. Birçok hastamızda deneyimledik ve çok iyi sonuçlar aldık. Onun için hani birçok farklı alanlarda kullanılıyor. Mesela ağrıda da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Migrende de kullanılabiliyor. Çok farklı alanlarda kullanılabiliyor. Ancak biz olabildiğince e, kullanma alanı netleşmiş alanlarda ve sağlık sistemleri tarafından kabul görmüş alanlarda kullanmaya çalışıyoruz. Ee, bunun için bu magnet, e, transkraniyal manyetik stimülasyonun tedavisinde kişilerin günlük buraya haftada beş defa gelmesi ve bunu bir şekilde alması gerekiyor. Hastalığa göre değişen protokoller uyguluyoruz. Hastalığa göre değişen e, zaman süreler var. Ona göre hastalara o şeyi biz belirleyip net olarak protokolü belirleyip onlara sunuyoruz, programı sunuyoruz ve başlıyoruz tedavilerine.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ee, sizler de yaşam kalitenizi, ilişkilerinizi, iş hayatınızı, ekonomik durumunuzu etkileyen bağımlılıklara sahipseniz ve bunlardan kurtulmak istiyorsanız Blue Medilife Kliniğinden Ömer Bey ve ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Yayını buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın efendim.